Selamünaleyküm arkadaşlar. YouTube El İşi Marifetlerim kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine sizler için çok güzel tığ oyası modelim var. Onu yapımını sizlerle paylaşacağım. Bildiğiniz gibi ben bir tanesini yapıyorum. Bir tanesini de sizlerle birlikte yapıyoruz. Bugünkü modelimiz de tasarım arkadaşlar. Mekik oyasına bakarak sizler için tığ oyasına çevirdim. Çok güzel oldu. Eminim beğeneceksiniz. Evet arkadaşlar, göstereceğim modelimi. Modelimi de göster göstermeden önce videolarımın sağ alt kenarında abone ol yazısı var. Abone olmak isteyen arkadaşlar varsa, hala abone olmayanlar varsa basıp ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Beğeni paylaşıp yorumda yaparsanız çok sevinirim. Evet, zil butonu da var. Zil butonunu da aktif hale getirirseniz sizler için yüklediğim bütün modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ben hemen şöyle modelimi göstereyim. Sonra da sizlerle birlikte yapımına geçelim. Modelimiz çok hoş oldu. Dediğim gibi mekik oyasıydı. Sizler için tığ oyasına çevirdim. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle modelimiz arkadaşlar. Bugünkü modelimiz böyle. İnşallah severek, beğenerek yaparsınız. Evet, arka görünümü ütüsüzdür arkadaşlar. Rahatlıkla ütüleyebilirsiniz. Mekik oyasında böyle motifti arkadaşlar. Ben yazmaya ekli olarak yaptım. Şöyle motifi de yapraklara ekliydi. İsterseniz yaprağınıza da motiflerini her iki kenarında ekleyebilirsiniz. Ama böyle çok hoş oldu. Evet, biz hemen birlikte yapımına geçelim. Şöyle zincirli çimenlerden, zürafalardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane yaptım. beşe beşe zincir çektim. Onu da göstereceğim arkadaşlar. Alt tarafını yapalım. Üst tarafına da geçelim. Aradaki zincirleri de göstereceğim inşallah. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Şöyle bakalım alt tarafına. Daha önceden modellerimi çıkardığım için bakıyorum arkadaşlar. Evet, şurada yedi tane, beş tane bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Az önce yedi dedim, gene de unutuyorum. yedi tane tabatı atladıktan sonra beşe beşe zincir çekmiştim. Şurada yedi tane zincir çekmiştim arkadaşlar. Tığımı bir, iki defa ipimi doladım. bir, iki tane tığ atlayıp üçüncü tığ batın içine girdim. iki aldım. Bir defa dolayalım arkadaşlar. Bir defa doladım. Üçüncü tığ batıya geçtim. Şöyle iki aldım, iki aldım. Tekrardan tığıma ipimi aldım. Aynı yere girdim. iki aldım, iki aldım, iki trabzan. Aynı yere giriyorum. iki aldım, iki aldım. üç, tekrardan aynı yere. dört, aynı yere ve beş tane trabzan yaptım şuraya. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Çevirelim. dokuz tane zincir çektikten sonra çevirdik. Tekrardan şöyle zürafa trabzanın tepesine, şöyle kenarına, zincirin yanına girip kapattım. Çevirelim.
Burada hemen çektiğim zincirin içine bir tane sık iğnesiyle giriş yaptım arkadaşlar. Kapattım. Bir defa daha girip kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane zincir çektim. Çevirelim. Yaprak yapacağız önce. Hemen şuraya ilk sık iğnenin tepesine girip kapattım. Bir defa daha girelim. Güzel dursun yaprağımız. Kapattım. Çevirelim. Çevirdim. Şöyle çektim zincirlerin içine tekrardan geri girdim. Bir tane sık iğnesi. Tekrardan girdim. iki, üç, dört, beş tane sık iğnesi yaptım arkadaşlar. Şimdi şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Aynı yere girip kapattım. Yapraklara ben bir bakayım arkadaşlar. Evet. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir aynı yere, yaprağın içine kirpik yapıyoruz tepesine. iki, üç, dört, beş, altı, yedi aynı yere. yedi tane zincir aynı yere. Bakalım dört ilmek oldu. yedi tane zincir tekrardan yaprağımızın içine aynı yere. beş, aynı yere altı. Bir tane daha yapalım. Modelimiz altı, yedi. Mekik oyasında öyleydi arkadaşlar. Benzetmeye çalışıyorum illa. İnşallah benziyordur inşallah. Evet. Şöyle geri kalan zincirimizi tekrardan beş tane sık iğnesi yapalım. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğnesi yaptıktan sonra tekrardan şu alt tarafa girip kapattım. Yaprağımız, yaprağımızı yaptıktan sonra bir, iki tane de sık iğnesi yaptım. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. beş tane zincir çektikten sonra bir, iki defa tığıma ipimi doladım. Aynı yere girdim. iki aldım, iki aldım, iki alıp yukarı çıktım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Tepesine girip kapattım. Tepesine küçük bir yuva yaptık arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir tekrardan aşağıya.
Ortada da bir tane sap yaptıktan sonra diğer yaprağımıza geçeceğiz. bir, iki, üç, dört ve beş tane de sık iğnesi yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört sayıp gidiyorum öyle. on üç tane zincir çektikten sonra ikinci yaprağımı, yaprağımızı yapacağız. Bugün de konuşamadım arkadaşlar. Niyetliyim, yorgunum biraz. Kusuruma bakmayın. Şöyle on üç tane zincir çektikten sonra çevirdim. Arada bir tane sık iğnesi bırakıp hemen ikinci sık iğneye batıyorum. Kapattım. Tekrardan bir defa daha batalım. Dediğim gibi yaprağımız güzel dursun. Çevirelim. Girdim zincirin içine bir sık iğnesiyle giriş yaptım. bir, iki, üç, dört ve beş tane sık iğnesi yaptım. İşlemimiz aynı. yedi tane zincir aynı yere. yedi tane zincir aynı yere. yedi tane zincir aynı yere tekrardan. Aynı yere. Bakalım. beş tane olmuş. iki tane daha yapalım arkadaşlar. Aradaki zincirleri de göstereceğim. altı, tekrardan şöyle yedi. yedi tane de kirpik yaptık yaprağımızın üstüne, geri kalanını da dolduralım sık iğnesiyle. bir, iki, üç, dört ve beş. beş tane sık iğnesi de yaptıktan sonra tekrardan alt tarafına girip kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de zincir çektim. Şöyle hemen alt tarafını göstereyim arkadaşlar. Alt tarafı. Yazmanızın kenarını böyle yapıp bitirdikten sonra da hemen üst tarafına geçebilirsiniz. yedi tane zincir çekmiştim arkadaşlar. Şöyle bir, iki tane tabatı atlayıp üçüncü tabatın içine girip kapattım. Zincirimi oraya sabitledim. Şöyle modelimizin alt tarafı. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim yandaki tabatıya. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir yandaki tabatıya.
bir, iki, üç, dört, beş tane zincir. Yandaki tabatya. Aradaki zincirlerimiz arkadaşlar böyle çok kolay. Arası da dediğim gibi biz yedi tane yaptık. Siz istediğiniz aralıklarla yapabilirsiniz. Evet, modelimiz böyle devam ediyor. Biz hemen buraya bırakıp üst tarafına geçelim. Ütülendiği zaman da daha da hoş olacaktır eminim. Üst tarafına geçelim biz. Bakalım, evet. Mavi ipimizi önce alalım. Mavi ipimizi tığımıza sabitledik. Şöyle hemen modelimi alıyorum. Tepesine, tepesine girdim ve kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Tepesine aynı yere girip kapattım. Bir defa daha girelim. Kapattım, çevirelim. Şöyle arkadaşlar çevirdim. Tekrardan zincirin içine bir sık iğnesiyle giriş yapacağım. Girdim, kapattım. Tekrardan girip kapattım. Dolduralım. Saymaya gerek yok. Dolana kadar dolduralım. Evet arkadaşlar, doldurmuşuz. Dolana kadar arasında da zincir çekmeden sık iğnelerimizi sıkı sıkı dolduralım. Zincirimizi saymıştık. Sık iğneleri saymasak da olur. Evet. Şöyle doldurduktan sonra tekrardan yeşil yere alt tarafına girip kapattım. Bir tane de zincir. Evet, bir tane de zincir çektikten sonra şurada ipimizi kopardık. Elimizdeyken de yakalım, daha da kolaylık olur. Evet. Şurada mavi ipimizi bırakalım. Beyaz ipimizle üst tarafına geçelim. Tekrardan şöyle tığıma ipimi sabitledim. Sabitledikten sonra şöyle hemen modelimi aldım arkadaşlar. Çeviriyorum. Tekrardan yeşil olan yere, mavinin kenarına şöyle görünüyor dışarı giriyorum. Girip kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz zinciri çekecektik. İpim tığımdan çıktı arkadaşlar. Şöyle sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç tane zincir çektim. Tekrardan şöyle şu kenarına, diğer tarafına mavi tomurcuğumuz ortaya girecek şekilde girip kapattım. Bir defa daha girelim. Kapattım. Çevirelim. Çevirdim arkadaşlar. Şöyle tekrardan bir sık iğnesiyle beyaz olan yere giriş yaptım. Girip kapattım. Tekrardan girip ilmek alıp kapattım. İlmek alıp kapattım. Sık iğnesi yapıyoruz. Bunu da dolduralım. Modelimiz renklerini de uydurdum arkadaşlar. Mekik oyasında da öyleydi. Nazar boncuğuna da benzedi renklerinden dolayı da modelimiz çok hoş oldu. Dediğim gibi motifti. Yaprakları da aynıydı, üstü de aynıydı. Sadece ben yazmaya ekli olarak yaptım. Doldurduk. Dolduralım sonuna kadar. Dediğim gibi zaten alt tarafını saymıştık. Zincirlerini, sık iğneleri saymaya gerek yok. Bitirdik arkadaşlar. Tekrardan alt tarafa. Yeşil olan yere giriyorum. Bir tane de zincir çekiyorum ve burada ipimi koparıyorum. Şuradaki ipimi de. Evet. İpimi de kopardım. Tekrardan elimizdeyken yaksak daha kolaylık olur. Bizim için daha iyi olur. Evet. Şöyle üst tarafını da göstereyim arkadaşlar. Biz tekrardan üst tarafına geçelim. Mavi ipimi de şöyle tığıma sabitledim. Tekrardan çeviriyorum arkadaşlar. Çevirdim. Şöyle beyaz olan kenarına tekrardan yeşil olan yere gidiyorum. Kenarına ipimi sabitledim. Burada zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz tane zincir çektim tekrardan. Şöyle beyaz motifimizin şu kenarına tekrar yeşil olan yere de şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuraya girelim, kenarına sabitledim. Bir defa daha girelim. Çevirelim.
Çevirdik ön tarafına. Bir sık iğnesiyle tekrar mavi olan zincire şöyle arkadaşlar bir sık iğnesiyle giriş yaptım ve kapattım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. Mavi olan zincirimizin içine tekrardan girip kapattım. Evet. Tekrardan şöyle bakacağım zincirlerin arasında. Evet arkadaşlar. Bir tane de sık iğnesi. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz girip kapattım. Bir tane de sık iğnesi kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir tane de sık iğnesi. Kirpik yapıyoruz. Etrafına iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz işlemimiz aynı. Kapattık. Tekrardan bir tane sık iğnesi. Ben şurayı şöyle göstereyim arkadaşlar. Mekik oyasında şu kenarında şöyle eklemiştiler yaprağı. İsterseniz de ekleyebilirsiniz ama böyle daha hoş durdu. Ben denedim. Böyle daha güzel durdu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tekrardan gelip kapattım. Bir tane de sık iğnesi. dokuz tane zincir girip kapatalım. Başa kadar gelelim. Son işlemimizi göstereceğim. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. İşlem aynı olduğu için hızlandım arkadaşlar. Bir tane de sık iğnesi girip kapattım. Bir tane de sık iğnesi. İşlemimiz aynı. Zincirimiz dolana kadar dolduruyoruz. Bir tane de sık iğnesi. dokuz tane zincir girip girip şöyle türlü kapatamadım. Evet. Bir tane de sık iğnesi çevirelim. dokuz tane zincir tekrardan girip kapattım. Bir tane de sık iğnesi.
sekiz, dokuz. Tekrardan girelim. Bir tane daha sık iğnesi yapalım. Bir tane daha yapalım. Evet. Kapattım. Bir tane de sık iğnesi arkadaşlar. Doldurduk dolana kadar. Dolduktan, dolduktan sonra tekrardan şuraya alt tarafına giriş yapıp orayı kapatalım. Bir tane daha zincir çekelim ve ipimizi burada şuradaki fazlalık ipimizi de alalım. Modelimize bakalım. Modelimiz nasıl? Evet. Şu hemen bırakalım. Modelimizi şöyle elimizle biraz düzeltelim. Düzeltmeye bile gerek yok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar modelimiz çok hoş. Evet. Bugünkü modelimiz de böyleydi. İnşallah beğendiniz, severek yaparsınız arkadaşlar. Ben hemen şöyle böyle göstereyim arkadaşlar. Bugünkü modelimiz böyleydi. İnşallah beğendiniz, severek yaparsınız. Biraz da şöyle düzeltelim. Evet. Modelimiz çok güzel oldu. Bir de nazar boncuğu gibi oldu. İnşallah beğendiniz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun inşallah.